Merhaba Temel Akademi'nin değerli beşinci sınıf öğrencileri. Ben sosyal bilgi öğretmeniniz Ahmet Patır. Bugünkü P D F çözümlerine geçiyoruz hemen. Yaşadığım yer taş kömürünün en çok çıkarıldığı şehirdir. Karadeniz bölgesinde bulunan bu şehirde madencilik uğraşan çoğunluktadır. Taş kömürünün çıkarıldığı tek ilimiz neresi? Zonguldak diyoruz, cevabımız Bursa. iki. Sanayi bir ülkenin ekonomisinin bel kemiğidir. Bir yerde sanayinin gelişmesi oraya pek çok bakımdan yarar sağlar. Sanayi geliştikçe sanayide çalışan insan sayısı, sanayiden elde edilen gelir artar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sanayinin gelişmesiyle arttığı söylenemez? Ekonomik gelir sanayi geliştikçe artar. Fabrikalarda çalışan insan sayısı sanayi geliştikçe artar. Sanayi tesisleri sanayi geliştikçe artar ama tarım faaliyetlerinin sanayi geliştikçe arttığına dair bir gösterge yoktur. Yeraltı kaynakları bakımından zengin olan yerlerde madencilik gelişmiştir. Ayşe yazları sıcak, kışları ise ılık ve yağışlı olan bir şehirde yaşamaktadır. Akdeniz bölgesi, yani cevabımız Antalya. Verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. İlk üç tanesi doğru. Arıcılık düz ovalarda ve kurak ovalarda yapılmaz. Kurak yerlerde bitki yoktur. Düz ovalarda yapılmaz. Yaylada yapılmaz gerekiyor. Cevabımız Denizli. altı. Zeytinyağı fabrikalarıyla pamuklu dokuma tesisleri Ege bölgesinde yaygındır. Neden? Ham maddeye yakındır. Çünkü bu bölgede zeytin bitkisi buranın iklim türünü yansıtır. Hemen yediye geçiyoruz. Aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisinin yaygın olarak yapıldığı bir bölgede süt fabrikaları açılabilir? Süt, büyükbaş hayvancılık, Adana. Bölgelerin coğrafi özellikleri bakımından fa- ekonomik faaliyetleri etkilemektedir diyor. Peki verilen duruma uygun bir örnek olmaz coğrafi özelliklerle ilgili. Ege bölgesinde kıyımlarda veri olması tarımı etkiler. Evet. Her mevsim yağışlı olması Karadeniz'de ormancılık. Evet. Akdeniz bölgesinde yaz turizmi vardır. Evet ama maden rezervinin Doğu Anadolu bölgesinde olması buranın e, iklimi ya da bitki örtüsüyle alakalı değildir. Sanayisi de zaten gelişmemiştir. Cevabımız Denizli. dokuz. Et ve süt ürünleri neyi geliş-, neyden dolayı gelişmiştir? Hayvancılıktan dolayı Doğu Anadolu bölgesi. on. Grafikte üzüm üretiminin bölgelere göre dağılımı verilmiştir. Peki buna bakarak ne söylenmez? Karasal iklimde görülen bölgelerde üretim daha çoktur. Hayır. Üzüm zaten karasal iklimin ürünü değildir ve karasal iklim görülen yerlerde çok değildir. Ege'de, Güneydoğu Anadolu, Anadolu ve bu ikisinde zaten e, karasal iklim var ama Ege'de karasal iklim yok. on birinci sorumuz. Aşağı, Doğu Anadolu bölgesinde sanayinin gelişmemiş olmasında aşağıdakilerden hangisinde etkisi yoktur? İnsanların hayvancılıktan gelir sağlaması. Yani insanlar hayvancılıktan gelir sağlıyor diye yap, yapmamazlık yapmıyorlar sanayi. Zaten çok yüksek bir geliri yok. Burada ulaşım uygun değil, iklim uygun değil. Bölgeye gerekli yatırımlar yapılmıyor. Bundan kaynaklı. on ikinci sorumuz. Seracılığın ülkemizde en fazla Akdeniz bölgesinde yapılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Kış sıcaklığının yüksek olması. Yani seracı, serayla oraya bir atmosfer yaratılmaya çalışıyor ama havanın da sıcak olması gerekiyor. Cevabımız Bursa. on üç. Fabrika sayısı ve üretim artmıştır. Üretilen ürünler ihraç edilmektedir. Neden dolayı? Sanayiden dolayı. on dördüncü sorumuz.
Bir yerde fabrika kurmak isteyen yatırımcının o yerin hangi özelliklerine dikkat etmesi gerekiyor? İklimine, yer şekillerine ve ham maddesine yakın olması gerekiyor. bir, iki, üç. Son sorumuz on beşinci sorumuz. Elif ailesiyle tatile gittiği yerde yaylaya çıkmış ancak yaz tatili olmasına rağmen denize çok az girebilmiştir. Elif'in hangisiyle ilgili gittiği yerle ilgili hangisi söylenebilir? Yaz tatiline gittiği yerde yaylacılık varsa burada hayvancılık faaliyeti yaygındır. Ee, bunu söyleyebiliriz. Cevabımız Adana olacak. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Hepinize kolaylıklar gelsin diliyorum.